Merhabalar arkadaşlar. Lokasyon reklamlarının öneminden sıklıkla bahsediyoruz. Bizim de sağlık alanında bu konuda çok fazla başarı hikayemiz var. Diş alanında Türkiye İhracat Şampiyonu Hospitadent için yaptığımız lokasyon reklamları sayesinde yüzde üç yüzlük bir ciro artışı yakaladık. Bu konuyla ilgili Hospitadent Bodrum Şubesi hekimlerinden Buğra Bey ile çektiğimiz videoyu sizinle paylaşıyorum.
Evet hocam merhabalar. Hospitadent Bodrum'da yüzde üç yüzlük bir ciro artışı var. Bununla alakalı size sözü vermek istiyorum. Efendim nasıl gelişmeler?
Evet Tolga, e, gerçekten yani yüzde üç yüzlük bir artış yakaladık sayende. E, çok başarılı oldu buradaki reklam uygulamamız. Yani sokakta yürürken bile insanlar çeviriyorlar. Hocam siz doktor musunuz? Ondan sonra işte reklamda gördüğümüz siz misiniz diye. E, ellerine sağlık, çok başarılı oldu.
Çok teşekkür ederim hocam. Daha iyilerini yapacağız inşallah siz için. Çok sağ olun.
Evet, sizi de lokasyonunuzda ön plana çıkartabilir, cironuzu yüzde üç yüz artırabiliriz. Konuyla ilgili detaylı bilgi almak için bana ve ekibime WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.